Evet çocuklar, fiil neydi öncelikle? Fiilde, eylemde zamana geçmeden önce fiil yani eylem neydi? Neydi? Hatırlayalım. Hareket bildiren, iş bildiren, durum bildiren, oluş bildiren kelimelere fiil deniyor.
Fiil. Diğer adıyla eylem.
Diğer adıyla eylem. Eş anlamlı kelime fiille eylem. Peki örnek verelim. Solmak dedik, gülmek dedik, olmak, gitmek, çürümek, yanmak. Bir sürü örnekler verebiliriz. Solmak, solma eylemi bir oluş bildiriyor. Solma eylemini biz izleyemeyiz, gözlemleyemeyiz. Bir oluş bildirir, hareket değildir, oluş bildirir. Mesela oturmak, sınıfta oturuyorum, oturma hareketi. Sınıfta şu an ne yapıyorum? Yürüyorum, yürüme hareketi, hareket bildiriyor. Peki çocuklar, önemli not dedik. Kelimenin eylem olup olmadığını nasıl anlıyorduk? Köküne ne getiriyorduk? Köküne mek, mak ekini getirdiğimizde anlamlı bir kelime oluyorsa biz ona eylem diyorduk. Örnek verdik. Mesela oturuyorum. Oturuyorum mak. Oldu mu? Olmadı. Oturuyorum mak olmadı. O zaman nereye getireceğiz bu mek mak ekini?
Köküne.
Köküne. Köküne. Kökünü bulalım. Ot. Otmak.
Hayır.
Olmadı. Otmak olmadı. Kelimemizde anlamlı bir kökü bulmalıyız. O zaman nedir kökü? Otur, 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 mak. Evet, anlamlı oldu. Nedir bu o zaman? Fiildir, eylemdir. Otur kelimesi de köktür. Mekmak getirdik, oldu oturmaktan. Ne dedik? Bu bir fiildir. Örneğe bakalım. Ağaçlar çiçek açmış. Kökünü bulalım. Bulduk zaten az önce. Gelmeyen arkadaşlarınıza anlatıyoruz. Tekrar yapıyoruz. Ağaçlar çiçek açmış. Kökünü bulduk. Ne dedik? Aç. Mekmak getir.
Açmak.
Açmak. Evet, bu bir fiildir, eylemdir. Bakalım diğer örneğimize. Terzi elbise dikiyor. Kökünü bulalım. Bulmuştunuz zaten az önce. Dikmek getirelim. Mekmak ekini. Dikmekten anlamlı bir kelime olduğu için dik, dikiyorum. Bizim fiilimizdir, eylemimizdir, cümlemizin fiilidir dedik. Şimdi gelelim eylemde zaman. Fiili hatırladık. Geçen yıllardan da fiili, eylemi çok iyi biliyorsunuz zaten. Bir tekrar yapmış olduk. Eylemde zaman. Şimdi cümlelerin önce eylemini buluruz. Yani nedir? Fiilini buluruz.
Nasıl buluyorduk? İşte bir hareket vardı, cümlenin ne yapıldığını anlatıyordu, bir iş vardı cümlede ya da bir oluş vardı. Biz buradan eylemi anlıyorduk. He, bulamadıysak ne getiriyorduk? Hangi eki getiriyorduk? Ne? Mak ekini getiriyoruz. Anlamlı oluyorsa işte diyoruz bu bir fiildir. Bakalım şimdi. Fiili bulacağız. Fiilin de zamanını bulacağız. Nasıl bulacağız? Fiilde zaman. Fiillerimizin, eylemlerimizin çocuklar geçmiş zaman mı, şimdiki zaman mı, yoksa gelecek bir zaman mı, yoksa geniş zaman mı olup olmadığını bakalım nasıl anlayacağız? Fiilde 4 tane zaman vardır. Başlayalım. Geçmiş zaman. Olmuş bitmiş bir eylemi, olmuş bitmiş bir olayı, olmuş bitmiş bir hareketi anlatır dedik. Eki de mış, miş ya da dı, di'dir. Tamam, bu eklerden birini alır. Örnek verelim. Kardeşim ağlamış. Söyleyelim.
Mış.
Mış, mişli örnek, dı, dili örnekler. Söyle kızım.
Annemi çok sevmiştim.
Annemi çok sevmiştim. Başka var mı örnek? Hadi hatırlayalım. Evet.
Annemi çok severim.
O geniş zamana girdi. Severim her zaman anlamında. Onu birazdan o örneği verebilirsin.
Dün tatile gitmiştik.
Dün tatile gitmiştik. Evet, ne dedik? Geçmiş zaman. Geçmiş, bitmiş. Ya birisinden duymuşumdur, söylüyorumdur. Ya da bizzat kendim yaşamışımdır, görmüşümdür. İki grupta inceleyeceğiz. İki bölümde geçmiş zamanımız. Diğeri geçmiş zaman. Bilinen, biliyorum, gördüğüm, yaşadığım bir olayı anlatıyor olabilirim. Böyle zamanlara biz dili geçmiş zaman diyoruz. Bildiğimiz, gördüğümüz bir olayı anlatıyoruzdur dili geçmiş zamanlar. Örnek, pikniğe gittik. Bak, dili geçmiş zaman gittik. Tabii ki burada bir değişim oluyor. Onu da biliyorsunuz zaten. Şimdi kökü bulalım.
Git.
Git. Getir eki. Gitmek. İşte ben fiili buldum. Eylemi buldum. Peki zamanına bakacağım şimdi. Hangi zaman? Gittik. Ha, yaşanmış bir olay. Duymuş muyum? Hayır, bizzat. Kendim yaşamışım. O zaman di'yi de görünce diyorum ki değil, geçmiş zaman. Örnek verelim. Vermiştik, hatırlayalım. Tekrar yapıyoruz ve evdeki arkadaşlarımıza göndereceğiz bunu. Akşam misafir geldi. Fiili bulduk. Dedik ki gelmekten bu bir fiildir, eylemdir. Zamanına bakalım. Akşam misafir geldi. Geldi. Görmüşüm, misafirleri ağırlamışım ve akşam yaşanmış bu olay bitmiş gitmiş. Nasıl geçmiş zaman?
Dili.
Dili geçmiş zaman. Dili geçmiş zaman. Şimdi gelelim mişli geçmiş zamana.
Bakalım. <clears throat> Duyulan geçmiş zamandır. Ben birisinden duymuşum ya da bir yerde okumuşumdur, internette okumuşumdur, gazetede okumuşumdur. Birisinden duymuşumdur, tamam mı? Kendim görmemişim, kendim şahit olmamışım, kendim yaşamamışım, duymuşum. O yüzden biz o geçmiş zamanı ne diyoruz?
Miş.
Mişli geçmiş zaman. Duyulan geçmiş zaman deniyor buna. Örnek, öğretmenimiz hasta olmuş. Öğretmenin hasta olduğunda sen yanında mıydın?
Hayır.
Hayır, öğretmenin hasta olmuş, duymuşsun. Duymuşsun işte mişli geçmiş zaman. Önce eylemi bulduk. Olmaktan olmuş cümlemizin eylemidir. Ve mişli geçmiş zamanı anlatır. Olmak bu bir eylemdir. Mişli geçmiş zamanı anlatır. Bakalım örneğimize. Fatma ödevini yapmamış. Yapmamış. Eylemi bulalım. Söyle, evet.
Yapmak.
Yapmak getirdim. Oldu yapmak. Bu bizim cümlemizin eylemi, fiili. Peki hangi zaman? Bakalım şimdiki zaman mı, geçmiş zaman mı, geniş zaman mı, gelecek zaman mı? Bakalım. Yapmamış. Olay yaşanmış, bitmiş. Görmüş müyüm?
Hayır.
Duymuşum demek ki işte. Ne diyoruz o zaman? Mişli, geçmiş zaman. Gelelim. Geçmiş zamanı bir tamamladık. Gelelim şimdiki zamana. Şimdiki zaman. Eylemin yapılmakta olduğunu, hala sürdüğünü, devam ettiğini anlatır. Ve yor eki alır çocuklar. Yor eki şu an devam etmekte olduğunu anlarız. Bakalım örneğe. Ödevlerimi yapıyorum. Ne zaman? Şimdi. Önce ne yaptık? Yapmaktan eylemi bulduk. Zamanına bakmak için de inceledim. Burada yoru gördüm. Dedim ki şu an yapmakta olan bir eylem, yapılmakta olan bir eylem. Ne dedim ben buna? O zaman şimdiki zaman. Şimdiki zaman. Evet, örnek verelim. Yağmur yağıyor. Ne zaman? Dün mü? Şimdi. Nereden anladınız? Yor ekinden. Evet. Önce hani bazen kafamız karışabilir, anlayamayabiliriz. Ne yapıyorduk biz? Eylemi buluyorduk. Yağmaktan eylemi bulduk. Zamanına bakacağım şimdi. Yor. Yağmur şu an yağıyormuş. Hala devam ediyormuş, sürüyormuş. Ne diyoruz biz ona? Şimdiki zaman. Eylemin zamanı şimdi yapıldığı için şimdiki zamandır.
Evet, şimdi konumuz tekrar devam ediyoruz. Üçüncü zaman gelecek zaman. Bakalım. Yaşanmamış, henüz gerçekleşmemiş, olmamış bir eylemi anlatır. Ve eki, ecek, acak ekini alır. Örnekte daha iyi anlıyoruz. Bakalım. Bugün arkadaşım gelecek. Bugün arkadaşım gelecek. Eylemi bulalım. Bugün mak mek getiremiyorum. Olmadı. Arkadaşım mek mak getiremiyorum. Olmadı. Gelecek mek mak getirebiliyor muyum?
Hayır.
Getiremiyor muyum gelecek? Şu
Getirebiliyoruz.
söyleyelim o zaman.
Gelmek.
Gelmek, evet. Gelmek köküne getiriyoruz ya çocuklar. Gelecek mek olmaz tabii. Ne dedik? Olduğu gibi kelimeye mek mak getirmiyoruz. Biz onun en anlamlı köküne kadar, en anlamlı haline kadar iniyoruz. Yani köküne, ona mek getiriyoruz. Getirdim. Gelmekten eylemdir. Zamanına bakalım. Gelecek. Ne zaman? Bugün arkadaşım gelecek. Ne zaman?
Gelecek zaman.
Birazdan, akşama bilemiyoruz da ya henüz yaşanmamış bir olayı anlatıyor değil mi? Gelecek zaman işte. Ecek ekini de gördük. Gelecek zaman. Örnek. Alışverişe gideceğim. Eylemi bulduk gitmekten. Gitmekten. Evet. <clears throat> Gideceğim. Ecek işte ecek eki dedik ya gideceğim. Bak yumuşama oldu. Burada ses değişimleri var. Onlar sonra tekrar yapacağız biliyorsunuz. Geleceğim ecek ekinden henüz yaşanmamış olduğundan gelecek zamandır diyoruz. Gelelim geniş zaman. Geniş zamanda çocuklar geçmiş zamanı anlatır. Şimdiki zamanı anlatır. Gelecek zamanı da anlatır. Yani her zaman anlamındadır. Bakalım örneklere. Öncelikle ar, er, ır, ir eklerini alır. Örneklere bakalım. Annemi çok severim. Ne zaman? Geçmişte mi seviyordum?
Hayır.
Evet, geçmiş. Sadece geçmişte değil. Hepsi her zaman anlamında ya, onları inceleyeceğiz. Şimdi ben annemi severim dedim. Geçmişte mi severim? Evet.
Evet.
Şimdi mi severim? Evet. Gelecekte? Evet, gelecekte de seveceğim. Demek ki geniş zaman budur çocuklar. Bütün zamanı içine alır. O yüzden her zaman anlamındadır. Annemi çok severim er ekinden. Diyorum ki geniş zamandır. Her zaman anlamındadır. Örnek, Seçil oynamaya bize gelir. Ne zaman? Dün de geldi, bugün de geliyor, şu an bizde, yarın da gelecek falan şeklinde. Her zaman anlamında Seçil oynamaya bize gelir. Bakın bir ekinden dedik.
Geniş zaman. Yılandan çok korkarım. Geçmişte de korkuyordum. Şimdi de korkuyorum. Gelecekte de korkacağım. Çünkü evet, yılan tehlikelidir. Beni korkutuyor. O yüzden geniş zaman anlamında ar ekiyle yılandan çok korkarım cümlesi ne diyoruz? Geniş zaman ekini almıştır.